Şu koskoca muhtarın düştüğü hale bir bak ya.
Ne varmış halimizde? Oğlumuz o bizim. Tabii gönlünü alacağız.
Be. Heh, geliyor.
Ha.
He.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam yavrum, aleykümselam.
Ne arıyorsunuz burada?
Oğlum benim. Çok özledim seni. İyi misin?
İyi ana. Niye geldiniz?
Lan seni almaya geldik. Şıpıldak.
Vallahi baba, beni ne doktorlar ne mühendisler istedi de hiçbirine gidivermedim.
Ah yapma oğlum. Ee, senin yerin bizim yanımız. Hadi evine dön hadi.
Ana, artık benim burada da bir yerim var. Hem Salih baba bana burada çok iyi bakıyor. Zaten burada şiddet yok baba. Sevgi var.
Ne babası lan? Bak göstereceğim ben sana şiddeti de sevgiyi de ha.
Yapma Muhtar.
Aa işte tek bildiğim bu. Eminem neden bu kadar güzel biliyor musun baba? Çünkü Salih baba var ya, onun babası. Ona çok güzel bakıyor. Didesi saçlarını okşayıveriyor. O beğenmediğiniz deli ablası var ya, her bir şeylerden sakınıyor onu, yemin ediyorum. Ben niye böyleyim? Bence siz bunu bir düşünün. Hadi eyvallah.
Ne saçmalıyor lan bu? İki günde felsefe yapmaya başladı bu ya. Hayatı sorgulamalar falan. Bak bunlar iyi şeyler değil Hatice, söyleyeyim ben sana.
Yalan mı söylüyor çocuk? Sen anca döv, söv. Dayanamadı, kaçtı gitti işte. Sev artık, sev.
Ulan kafayı fıttırtacaksınız beni ha. Lan yürü lan yürü. Hadi şovunu evde yaparsın hadi. Hayat. Bana ne olur hayattan bahsetmeyin artık.
Seni hayattan bahseden mi var Mıhta? Topla azıcık kendini. Ergenlere dönüverdin.
Çok mutsuzum Hatice, çok. Acayip mutsuzum. Varoluşum acıyor.
Hayattasın Mıhta. Yapacak bir şey yok. Ne dedim lan ben? Ha bu göğün sana ihtiyacı var Mıhta. Rüstem Ağa da er geç anlayacak senin kıymetini. Eski günler yakındı.
Eski eskide kaldı Hatice. Rüstem Ağa o Şinasi fırıldağıyla beni aldatmadan önce düşüneceklerdi bunu.
Ay şimdi bayılıvereceğim. Bak kıza da kötü örnek oluveriyorsun.
Ana, varoş tam olarak nereye düşüyor?
Ha gördün mü? Hop gitti kafa.
Rüstem Ağam bana yüz çevirdi. O kifayetsiz Osman bile istemiyor beni artık, düşün. Osman bile.
O biraz kötü emme. Üstesinden gelivereceğiz evelallah. Her şey sırayla. Önce Rüstem Ağa ile ilgili çözüm düşünüvereceğim. Sonra sıra Osman'a gelecek. Tamam mı?
Tamam kız. Lan iyi ki varsın be Hatice. Yani psikolog olacak kadınsın vallahi. Oh.
Sayende Muhtar, sayende. <laughs>
Hadi bir barnak şey versene bana.
Hayır yok, bitti, bitti.
El, el, elciye çıkacak ben.
Sivilce çıkarıvereceksin, sıkırı sivilce çıkacak.
Ya çıksın, ergen değil miyim ben?
Yet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.